Elmas Kalem İlahi Kurumu'na teşekkür ediyoruz. Programımızın son konuşmacısı Elazığ'dan aramızdalar. Bediüzzaman'ın Tebliğ Esasları isimli konuşmasını yapmak üzere Hayrat Vakfı Elazığ temsilcisi, araştırmacı yazar Doktor Mirza İnak Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke rızaen ve li hakkihi edaen ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bütün buradaki büyüklerimizi, küçüklerimizi, ricalen, nisaen, bütün misafirlerimizi hürmet ve muhabbetlerle selamlıyorum. Az önce anlatıldığı gibi gerçekten Bediüzzaman Hazretleri bir derya, bir umman, bir ummanı, bir deryayı bir bardağa sığıştırmak mümkün değil. Ama o deryadan, o ummandan bir bardak numune olarak takdim etmek pekala mümkün. Bu kısa sürede bu nakıs kabiliyetimizle sizlere bu derya olan, umman olan sevgili üstadımızdan, hususen onun tebliğ ile alakalı insanlara Allah'ı sevdirmesi, Resulullah'ı sevdirmesi, Kitabullah'ı sevdirmesiyle alakalı tebliğ esaslarından kısaca bahsetmek istiyorum. Malum tebliğ konusu biz Müslümanlar tarafından üzerinde hassasiyetle ve ciddiyetle durulması gereken belki de en önemli meselemizdir.
Nur ve rahmet olarak gönderilen İslamiyet, eğer doğru ve etkili tebliğ edilirse, dünyanın rengini değiştirebilecek bir kabiliyete sahiptir. Böyle bir potansiyel İslamiyet'te vardır. Neyi, niçin, ne kadar ve kime karşı nasıl anlatacağını çok iyi bilen, savunduğu davayı hazmetmiş, fedakar fertlerle yapılan bir tebliğ, asr-ı saadet misal bir asrı netice verebilir. İşte asrımızın imamı Bediüzzaman Hazretleri zamanı iyi okuyan, kalplerde yankı bulan, ikna edici, özellikle izzetli ve haysiyetli bir tebliğ İslamiyet'i muhtaç gönüllere ulaştırmıştır. Şimdi kesinlikle teori düzeyinde değil, pratikte bizzat uygulanmış, tecrübe edilmiş, milyonlarca insanın hayatında yansıma bulmuş, kaynağını doğrudan doğruya Kur'an'ımızdan ve sünnetimizden alan Bediüzzaman Hazretleri'nin eseri olan Risale-i Nur'daki tebliğ esaslarından kısaca başlıklar halinde bahsedeceğim. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin tebliğ metodunun merkezinde ihlas hakikati vardır. Üstad mahza bir ihlastır, bir ihlas abidesidir. Allah'ın dinine hizmetin hangi maksatla yapılmasını o şu cümlelerle beyan eder. Amelinizde rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmasanız bile halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. O böyle diyordu ve öylece yaşadı ve arkasındaki talebeleri de öylece yetiştirdi.
Evet, tebliğin mayasında ihlas ve samimiyetle istemek olmalıdır ki netice alınabilsin. Çünkü ihlas öyle bir iksirdir ki samimi bir ihlas şerde dahi olsa neticesiz kalmaz. İhlas ile kim ne isterse Rabbimiz verir. İhlas böyle bir iksirdir. Bediüzzaman Hazretleri tebliğe önce kendi nefsinden başlamıştır. Önce kendisinden başlamıştır. O, ben nefsimi herkesten ziyade nasihata muhtaç görüyorum demiştir. O, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez demiştir. O, Risale-i Nur en evvel kendi tercümanının nefsini ikna çalışır, sonra başkalara bakar demiştir. Evet, tebliğin tesirli olabilmesi için en önemli hususlardan biri, belki de en birincisi, o kabul edilmesi için anlatılan, yaşanması için anlatılan hakikatleri o insanın kendi hayatında tatbik etmesidir. Yoksa kendini ayrı tutarak ve nefsini unutarak yapılan bir tebliğ neticesiz kalmaya mahkumdur. Dünyanın rengini değiştirecek bir tebliğ nasıl olur? Bakınız Bediüzzaman Hazretleri dünyanın rengini değiştirecek bir tebliğ ile alakalı bize üç tane şey söylüyor. Eğer bizler doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu ve istikameti kendi üzerimizde göstersek, sair dinlerin tabileri bile İslamiyet'e dehalet edecekler. Hatta diyor küre arzın bazı kıtaları İslamiyet'e dahil olacaklar, gelecekler. Üç tane şey. Doğru İslamiyet. Sana göre, bana göre, ona göre değil. Kur'an'a göre, sünnete göre olan doğru İslamiyet. Ve bir ikincisi, İslamiyet'e layık doğruluk, sıdk, doğruluk. Üçüncüsü, istikamet. Cenab-ı Hak bunları bizde nasip eylesin. Evet, sevgili üstadımız bu hakikatlar iledir ki, lisanı ile Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir güneş olduğunu bütün cihana ispat etmiş. Bununla beraber lisanı bunları söylerken lisanı haliyle de Kur'an'ı okuyup hal ve ahlakıyla da onun manasını neşretmiştir.
Takva neymiş? Ciddiyet neymiş? Fedakarlık neymiş? Helale harama dikkat etmek neymiş? Helal lokmanın kıymeti neymiş? Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatına bakarsak bunu göreceğiz. Hayatındaki her hali, her tavrı onun gerçekten büyük bir dava adamı olduğunun bir ispatıdır, bir delilidir. Üstadın hayatındaki diğer bir nokta ise istina düsturudur. Bu onun hayatındaki en çarpıcı özelliklerinden biridir. İstina nedir? Kısaca ondan bahsetmek isterim. İstina, insanlardan yaptığı hizmet mukabilinde maddi veya manevi hiçbir şey talep etmemek demektir. Maddi veya manevi hiçbir şey talep etmemek demektir. Üstad çocukluğundan beri ilmin izzetini, haysiyetini, onurunu muhafaza etmek için bu kaidesini bozmamıştır. Bu kaidesinin çok önemli bir sebebini Mektubat isimli eserinde kendisi şöyle açıklar. Ehli dalalet, ehli dalalet, dinsizler, zındıklar, ilmi, özellikle bu ehli ilmi, ilmi vasıtayı cer, siz ilmi bir menfaat vasıtası yaptınız diyerek itham ediyorlar. Sizler ilmi ve dini birer geçim vasıtası yaptınız diye suçluyorlar, hücum ediyorlar. Bunları fiilen tekzip etmek lazım diye buyurur. Hem madem biz hakkı neşrediyoruz, hakkı neşrederken peygamberlere tabi olunması gerektiğini vurgular. Ve der ki in ecriye illa alallah. İn ecriye illa alallah. Benim ücretim ancak Allah'a aittir ayetine kendisi hakkıyla masadak olmuştur. Evet, o bu dehşetli asırda pek çok kimsenin uğrunda esir olduğu maaş, rütbe, servet, şöhret gibi şeylere kıymet vermeyerek bu gibi maddi şeylerin kesinlikle peşinden koşmayarak, onlarla asla alakası olmadan Kur'an'a hizmet etmiş ve dünyaya tenezzül etmeyerek gönülleri fethetmiştir. Allah ondan razı olsun. Bediüzzaman Hazretleri özünde ispat ve ikna olan bir tebliğ yapmıştır. Çünkü içinde bulunduğumuz asır, ilim ve fenni esas alan, özünde ispat ve ikna olan bir tebliğ gerekli kılmaktadır. Çünkü dalalet, dinsizlik, cehaletten gelse izalesi kolaydır. Onu ortadan kaldırmak kolaydır. Asrımızdaki dalalet ise çoğunlukla aklı esas alan fenden ve bilimden geldiği için izalesi zordur. İşte Bütün iman esaslarına ilişen bu büyük tehlikeye asrımızın imamı zamanın anlayışına uygun yeni ikna ve ispat usulleriyle karşı koymuştur. İman esaslarını 2 kere 2 4 eder kat'iyette ispat etmiştir, izah etmiştir. Küfre giren ehli inkara gittikleri yolun iç yüzünü göstermiştir. Gittikleri yolun ne kadar tutarsız, ne kadar imkansız, ne kadar akılsız bir yol olduğunu 2 kere 2 4 eder kat'iyette ispat etmiştir. Özellikle asrımızın manevi bir hastalığı olan determinizm gibi, naturalizm gibi esbabperestlik ve tabiatçılık felsefesini ve bu felsefeden gelen dinsizlik fikrini dirilmeyecek bir surette öldürmüştür. Risale-i Nurlar meydandadır, herkes bakabilir. Mesela bir örnek olarak şunu zikretmek istiyorum. Haşir meselesinde İbn Sina gibi bir dahi akıl bu yolda gidemez. Haşir nakli bir meseledir, iman ederiz ama ispat edemeyiz dediği bir noktada Bediüzzaman Hazretleri haşir meselesini herkese, hatta çocuklara dahi ispat edecek şekilde izah etmiştir, ispat etmiştir. Üstadın önemli özelliklerinden bir tanesi de misal getirerek anlatmaktır. Risale-i Nur'da çoklukla Kur'ani bir usul olan, Kur'ani bir metod olan bu yol tercih edilir. Risale-i Nur'da bu misaller çok fazladır. Örnek olarak söylemek isterim. Mesela elinize bir sözler mecmuası aldığınız zaman sözler mecmuasında 160'tan fazla mesela kelimesiyle karşılaşırsınız. Mektubat mecmuasında 250'den fazla mesela, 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 mesela. Bakınız, Üstad her şeye misallerle, teşbihlerle, temsillerle yaklaşır ve muhatabı ikna eder. Muhatabın